Sarsıcı iddia. Yavuz Ağıralioğlu, Büyük Birlik Partisi Başkanı mı olmak istiyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında, hem Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili hem de H D P'ye yönelik sert açıklamalarda yapan İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun, Büyük Birlik Partisi'ne genel başkan olmak istediği iddia edildi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili ve Genel İdare Kurulu üyesi Yavuz Ağıralioğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına ve altılı masada adayı belirleme yöntemine karşı olduğunu söyledi. H D P'ye sert sözlerle yüklendi, Cumhurbaşkanlığı makamını bölücülüğün pazarlık masasına gelmesine sebep olacak şekilde yönetti, ifadeleriyle H D P'ye yüklenen Ağıralioğlu, Türk devletinin her aleyhine tertibin içerisinde parmak izleriyle göründüğünüz insanlarsınız, siz problemli insanlarsınız. Devlete katil derken gösterdiğiniz cüretkarlığı, bir kere P K K'ya katil derken gösteremediniz. Ben terörün gölgesinin düştüğü yerde devletin makamlarının örselenmesine razı değilim. Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına, mutabakatın ihlal edilmesine itiraz ediyorum, dedi. Büyük Birlik Partisi'ne başkan olma amacı var, Ağıralioğlu'nun sözlerinin yankıları sürerken Habertürk yazarı Sevilay Yılman sürpriz bir iddia ortaya attı. T V yüz yayınında, Yavuz Ağıralioğlu'nun çevresinden duyduğum, Büyük Birlik Partisi'ne genel başkan olma amacı var, iddiasında bulunan Yılman şunları söyledi. Aslında sürpriz bir açıklama değil, beklenen bir açıklamaydı, vakti gelince konuşacağım, diyordu. Yaptığı şey kendi siyasi kariyeri açısından olumlu, güzel bir ayak izi bıraktı. Partisinin bulunduğu ittifaka çok ağır ithamlar var, Yavuz Ağıralioğlu'nun hitap ettiği ülkücü, milliyetçi bir kitle var, hitap ettiği kitleye, ben buradayım merak etmeyin bu seçimden sonra bir şeyin başındayım, diyor. Ağıralioğlu'nun çevresinden duyduğum, Büyük Birlik Partisi'ne genel başkan olma amacı var, yani kendine yatırım yaptı, iki bin on bir yılında ağır bir yenilgi almıştı. Muhsin Yazıcıoğlu'nun iki bin dokuz yılındaki esrarengiz helikopter kazasında yaşamını yitirmesi sonrası Büyük Birlik Partisi'nde sular hiç durulmadı. Önce Yaşar Topçu sonra da Mustafa Destici genel başkan oldu. Yavuz Ağıralioğlu, iki bin on bir yılındaki Büyük Birlik Partisi Kongresi'nde Mustafa Destici'ye karşı genel başkanlığa aday oldu. Ancak Destici geçerli sayılan altı yüz otuz dokuz oydan altı yüz yirmi sekizini alarak genel başkan seçildi. Ağır bir yenilgi alan Ağıralioğlu ise sonraki süreçte Büyük Birlik Partisi'nden kopmuştu. İşte gündeme oturan İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun açıklamaları. Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına itiraz ediyorum. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesinden rahatsızlık duyduğu iddia edilen İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, açıklamalarda bulundu.
Partisinden istifa edeceği iddiaları da gündeme gelen Ağıralioğlu, İYİ Parti'nin emekleri ziyan edildi, İYİ Parti'den kimse özür dilemedi. Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına, bu adaylığın masada bir dayatmaya dönüşmesine itiraz ediyorum, dedi. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına değil, adaylığının dayatılmasına karşı olduğunu belirten Ağıralioğlu, partim adına konuşmuyorum, kendi adıma konuşuyorum, ifadelerini kullandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesinden rahatsızlık duyduğu iddia edilen Ağıralioğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Partisinden istifa edeceği iddiaları da gündeme gelen Ağıralioğlu, sert eleştirilerde bulundu. Ağıralioğlu, partisinin bir dayatma ile karşı karşıya kaldığını belirterek, İYİ Parti'nin emekleri ziyan edildi, İYİ Parti'den kimse özür dilemedi, dedi. Ağıralioğlu, Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına, bu adaylığın masada bir dayatmaya dönüşmesine, bu dönüşürken istişarenin ihmal edilmesine, mutabakatın ihlal edilmesine, belediye başkanları teklifimiz şahsi hırsımıza hamledilmesine itiraz ediyorum, dedi. Vicdan sıkışmıştır. Tarih sıkışmıştır. Tercih sıkışmıştır, diyen Ağıralioğlu, devletin şerefli makamlarını bölücülerin pazarlığı haline getirdiler. Kurucusu olduğumuz masada bize pusu kurulmasından rahatsızız. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından rahatsız değiliz. Ama dayatılan adaya karşıyız, ifadelerine yer verdi. Açıklamalardan öne çıkanlar şöyle. Milletinizi anlamak, mutabakat diye bahsettiğiniz şeye sadakat göstermek zorundasınız. Cumhurbaşkanlığı süreci başladığından beri, kim, diye konuşulmasına müsaade etmeyen tarafı temsil etmiyoruz. Akşener siyasi dayatmayla karşı karşıya kaldı diye itiraz ediyoruz. İYİ Parti olarak bu süreç başladığından beri diyoruz ki, emin olun millet kazanacak. Meral Akşener'in milletin umudu olsun diye ortaya konmuş, sonra da alttan alarak bu süreçlerin içerisinde milletin umudu sönmesin diye getirdiği siyasi mücadele kendisine ve milletin umuduna pusu kurulmasına rahatsızız. Sırf kaybetme endişesi duyuyoruz diye bize küfredilmesinden rahatsızız. Kazanamaz mıyız acaba diye endişelerimiz vardı, önce böyle itiraz ettik. Kemal Bey'in adaylığına, adaylık iradesi taşımasına değildi itirazımız. elliyi bir geçmek duygusuna düştüğü andan itibaren muhalefet kirlenecek dedik. Bütün bunlar olup biterken seçmen otuz milyona otuz milyon kalsa, bir oyla iktidar belirlenecek olsa, o oy çocuklarımızın methediyorsa, o oyla kazanmaktansa kaybetmeyi şerefi bilenlerin partisidir İYİ Parti. Bundan dönün, dedik defalarca. Önce kaybederiz korkusuna itiraz ettik. Sonra adaylık iradesinin bu şekilde dayatılmasına karşı çıktık. Belediye başkanlarının adaylığının baskılanmasına karşı çıktık, seçmene haksızlık olduğunu söyledik. Biz umut olarak kurulmuş bu masada ümitlerine pusu kurulmuş bir partiyiz. Bizi tedirgin ediyorsunuz. Muhalefet vazifesini unuttu. C H P'ye oy veren ve umutlanan kardeşlerimiz, H D P'ye oy veren ve bütün oylarını iftihar edeceğimiz kardeşlerimin oylarından azade söylüyorum.
Memleketteki siyasi mesuliyet, kim cumhurbaşkanı olacak kayığına döndürülmüşse, kaybetme endişesine küfrediyorsanız, siz iktidara gelince, güç elinize gelince ne yapacağı bilinemez bir iradeyi temsil ediyorsunuz. Dolayısıyla bizi tedirgin ediyorsunuz. Altı genel başkanın mutabakatını Kemal Bey teklif etti. C H P'nin yaşadığı bu, kazanabiliriz duygusuna üç günde en büyük küfür edildi. Siz elinize güç geçince bize ne yapacağınızı göstermiş insanlarsınız. Siz daha iktidara gelmeden her şeye kör ve sağır oldunuz. İktidarı matematiğe çevirdiniz. Güçlenince, İYİ Parti'nin gücüne ihtiyacınız olmadığını düşünce bakın bakalım, bize mi benziyorsunuz iktidara mı? Güçlendirilmiş iyileştirilmiş parlamenter sistem diye yola çıkılıp, güçlendirilmiş iyileştirilmiş Kemal Kılıçdaroğlu, memleketin önüne sunuldu. yüzde yirmi beşi, yüzde yetmiş beşe dayatmak nedir? İktidara çözüm sürecinde kızdınız, şimdi iş nereye geldi? Bizde H D P var, sizde de Hüdapar var, muhalefetin vazifesi, sen yaptın, ben yapmadım, demektir. Biz terörün bulunduğu bir denklemde olmayız. H D P bugün açıklama yaptı, Kemal Kılıçdaroğlu adına aday çıkarmayacaklarını açıkladılar. Biz terörün bulunduğu bir denklemde olmayız dedik. Ben dedim, defalarca dedim. İYİ Parti, H D P'ye oy veren altı milyonun kalbini kazanabilse ben bundan iftihar duyarım. Biz bölücüleri, çocuklarımızın K'larını dinlemeyiz. H D P yetkililerine Türk devletine K derken görüyorum, çok cüretkarlar. Ben terörün gölgesinin düştüğü yerde devletimin makamlarının örselenmesine razı değilim. Ben, Cumhurbaşkanı olacağım, diye devletin makamlarının bu şekilde pay edilerek, ümidi büyütüyorum, diye insanların heveslerini kendi iktidar hevesine dönüştürmenin doğru olmadığına inanıyorum. Partimiz istiskal edildi, İYİ Parti'nin emekleri ziyan edildi. İYİ Parti'den kimse özür dilemedi. İktidar olmadan bu kadar nezaketsizliği, tahammülsüzlüğü iktidar olunca milletimiz için tehlike görüyorum. Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına, bu adaylığın masada bir dayatmaya dönüşmesine, bu dönüşürken istişarenin ihmal edilmesine, mutabakatın ihlal edilmesine, belediye başkanları teklifimiz şahsi hırsımıza hamledilmesine itiraz ediyorum. Bu masada durduğumuz yer sabit olduğu halde önümüzden kaçırılmasının hesabını kim verecek? Biz bu masada taahhüt ettiğimiz her şeyin önünde imzalarımızla sadakatle bekliyorken önünde durduğumuz ve millete umut olduğumuz masayı önümüzden kaçıranlara neden kimse bir şey sormuyor? Ben adaylık sürecindeki bütün usulsüzlükleri reddediyorum. Adaylık süreci içerisinde Cumhurbaşkanlığı makamının H D P gölgesinde kalmasını makbul bulmuyorum. Çerçevesi bu olan bir itirazla bu sürecin içerisinde bulunuyorum. Bu süreç nereye kadar giderse orada milletime verdiğim sözle, milletime adadığım bu hayatın kalbiyle, iradesiyle yürümeye devam edeceğim. Ben Türk milliyetçilerinin bütün şubelerinin, partilerinin birbirlerinin boğazına sarıldığı son seçimdir bu.
Başka seçimler doğuracak gibi gelen bu seçim bundan sonra memleketini sarıp sarmalayacak, olanı biteni görüp yöneten bir Türk milliyetçiliğinin iradesine şahit olacak. Bu itirazım, İYİ Parti'nin hassasiyetlerinin doğru anlaşılabilmesi çerçevesinde kamuoyu ile paylaştığım bir itirazdır. Benim üzerimden, benim bu hassasiyetimle, kendi irademi bu masada konuşulanlardan çekme irademi partime hakarete dönüştürülmesine müsaade etmem. Ben itiraz etsem de bu itirazımın sonuçları nereye gitse de benim üzerimden İYİ Parti'nin milliyetçiliğine, vatanseverliğine, genel başkanından en alt kademedeki mensubuna kadar bir arkadaşımın töhmet altında bırakılmasına müsaade etmem. İYİ Parti'de devletine, milletine düşman olan bir alçağa, terörist demeyecek bir tane namussuz yoktur. Bir P K K'lıya tebessüm edecek, bir P K K'lının varlığından rahatsız olmayacak bir tane alçak yoktur bizim içimizde. Ben siyaset pratiğini, sözüyle, şahsiyetini, haysiyetiyle iradesini birleştirme üzerine yapmış bir kardeşinizim. Ben kendi tercihimi, böyle yapmak zorundayım. Milletim beni dün öyle söyledi, bugün böyle söylüyor diye sevseydi, dün öyle söyler, bugün böyle söylerdim. Toplantıya katılmamıştı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olması yönünde karar alınan grup toplantısına İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu ile Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Koray Aydın katılmamıştı. Ağıralioğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı harekete geçeceği iddiası gündeme gelmişti.